Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde teknik resimde ölçü komutlarını tanıtacağım. İlk olarak doğrusal. Doğrusal ölçüye geliyorum ve sadece doğrusal bir şekilde ölçülendirme gerçekleştirebiliyorum. Yine ölçü komutunda da görmüş olduğunuz gibi okeyliyorum ve işlemi gördüğünüz gibi doğrusal bir şekilde yapabiliyorum. Yine yatayda sadece yatay bir şekilde ölçülendirme yapabiliyorum. Okeyliyorum ya da çapraz bir şekilde ölçülendirme de gerçekleştirebiliyorum. Burada da gördüğünüz gibi bu noktayla bu noktayı belirlediğim anda ölçümü rahatlıkla verebiliyorum. Dış hat dediğim zaman ise bir nokta belirliyorum. Bu noktayı da belirlediğim anda benden bir nokta belirlememi istiyor. Ölçü konumunu yani belirliyorum. Gördüğünüz gibi bu ölçüme göre bir nokta belirleyeceğim ve o noktayı bana dış hat profilleriyle oluşturuyor. Gördüğünüz gibi bu noktadan bu noktası arasında elli dokuz olduğunu ve bu iki nokta arasında ise otuz altı olduğunu göstermiş oluyor. Devam dediğim zaman ise geliyorum, birinci noktamı belirledim, ikinci noktamı belirliyorum. Buradan ölçü konumunu belirledim. Üçüncü noktamı da buradan belirlediğim anda gördüğünüz gibi ölçülerim bana vermiş oluyor. kırk dokuz nokta doksan dokuz burayla buranın mesafesi, on iki milimetre ise buranın mesafesi olduğunu göstermiş oluyor. Ordinat dediğim zaman ise bir başlangıç noktası belirliyorum. Başlangıç noktamı belirledim ve bu başlangıç noktasına göre bana ölçülerimi vermiş oluyor. Okeyliyorum ve gördüğünüz gibi buradaki başlangıç noktama göre benim seçtiğim noktalardaki ölçülerimi vermiş oluyor. Yine çizgiler arasına geldiğim zaman bana iki tane seçenek veriyor. Bunlar no bir çizgi belirliyorum. Yine farklı bir çizgi belirleyerek bu iki çizgi arasında ölçü konumunu belirliyorum ve işlemimi gerçekleştirmiş oluyorum. Çizgimi belirledim. Buradaki çizgimi belirliyorum ve gördüğünüz gibi burada bir ince bir çizgi oluşturuyor ve buraya ölçüsünü vermiş oluyor. Diğer bir komut ise nokta ile nokta arasında çizgimi belirliyorum ve bir nokta belirliyorum. OK dediğim anda bu nokta ile çizgi arasındaki ölçümü vermiş oluyor bana. Bu komutla anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.